Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yaz için sipariş ettiğim kargolarımı açacağız. Biraz geç oldu sanırım. Yaz bitiyor, ben daha şimdi <laughs> sipariş yapıyorum. Her neyse, hadi o zaman kargoları açalım. Evet, şimdi tek tek bir açılımı yapalım. Şimdi bunda iki tane siparişim var. Bir paket yapmışlar. İlk önce bir bunu açalım. Şimdi şu şekilde bir eşortman takımı sipariş ettim. Tabii kol kısa ama ben bunu içine body'yle ve kolluklu halledeceğim. Biri bu. Bunun altı da var eşortman. Güzel görünüyor. Bakalım. Önce bir bunu deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Deneye deneye ilerleyelim. <laughs> Hadi bakalım. Evet, bu şekilde geldi. Ben beğendim. Birazcık kalın gelmiş sadece ama kalınlığı da pek bir sorun değil. Çünkü genelde ben akşamları dışarı çıktığım için öyle pek bir sorun olacağını düşünmüyorum kalınlığı. Onun haricinde biraz geniş gelmiş. Sevdiğim genişliğini. <laughs> Evet, böyle şal olarak da mavi şal takacağım ama şu an takmadım. Şu an deneme yaptığım için normalde mavi şal takacağım. Ve şöyle bir spor çanta tercih ederim diye düşünüyorum. Bence güzel oldu. Ben beğendim. Evet, şimdi ikinci kargoya geçelim. Şimdi ikinci kargoma geçiyoruz. İkinci kargomda şöyle bir tişört sipariş ettim. Mor rengi. Mor pek bir kıyafetim yoktur. O yüzden mor tercih ettim. Arkası şöyle yazılı. Öyle de böyle. Şimdi bunu bir deneyelim. Gözüme biraz küçük göründü ama. <laughs> Neyse, hadi deneyelim. Evet, moru da bu şekilde kombinledim. Sadece tişört biraz gözüme kısa geldi. Ya da öyle bilemedim. <laughs> Onun haricinde beyazla kombinledim. Mor da şal taktık mı tamamdır bu iş. Bu arada pantolonun kırışık olduğuna bakmayın. Şu an ütüsüz diye böyle ütüledik mi bu sorun da ortadan kalkacak. Evet, bu kombine böyle oldu. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Evet, şimdi üçüncü kargo poşeti açacağım. Şunu açalım, moru açalım. Mor arkası, hemen diğer mora geçelim. <laughs> Evet, şöyle açalım bakalım burada hangisi var. Evet. Bu da şu şekilde bir tişört yine. Şöyle. Bu gözüme çok güzel göründü internette. Umarım tahmin ettiğim gibi olur. Bu da yeşil beyaz karışım bir tişört. Şimdi bunu deneyelim. Evet, yeşil beyaz da bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Yani genişliği olsun, kalınlığı olsun tam istediğim gibi geldi. Kendim zaten büyük beden sipariş ettim. Ama tam istediğim gibi geldi. Çok hoşuma gitti. Ben beğendim. Şöyle açıp kapatmam da ben açmayı tercih ediyorum. Evet, söyleyecek pek bir şey yok. Yani güzel oldu, sevdim. Şöyle önünde bırakayım tam görünsün. Şu şekilde oluyor önünde bırakınca. Bence hoş. Şimdi bir sonrakine geçelim. Evet, şimdi son iki paketimiz kaldı. Bunu da altlı üstü ayrı ayrı sipariş ettim. Yani birbirine ben uydurdum. Umarım güzel olur. Şimdi açalım. Tek tek o ikisini birlikte giyineceğim yani. Şimdi ilk önce bunu açalım. <laughs> Bakalım bu hangisi?
Şimdi şu şekilde. Evet, bu şekilde bir eşortman sipariş ettim. Aslında böyle bir şey sipariş etmeyi düşünüyordum ama hiç etmedim. Yani pek tarzım değil diye düşünüyordum. Ama bir anlık hevesle böyle bir şey bir anda istedim ve aldım. <laughs> Evet, bu böyle bir eşortman. Ve bunun üstüne de şöyle bir tişört sipariş ettim. Onu da hemen açalım. Bu paketim geldi. Bir paket daha. Biraz spor tarzı iyice olacak. Üstüne de bunu sipariş ettim. Alt üstü ayrı ayrı. Umarım güzel olur tahmin ettiğim gibi. Hadi o zaman şimdi bunları deneyelim. Evet, bu kombin de bu şekilde oldu. Kalınlık olsun, genişlik olsun, duruşu olsun ben çok beğendim. Çok güzel. Bu arada uyumlu da oldular tam da tahmin ettiğim gibi. Ben beğendim. Rahat da en önemlisi. Güzel. Beğendim. Evet, kargolar bu şekildeydi. Ben hepsinden memnun kaldım. Hepsi de güzeldi bence. Tahmin ettiğime göre hepsi iyi geldi. <laughs> Bu kadar. Kargolarımızı açtık. Kombinlerimizi yaptık. Beğendik. <laughs> Ve o zaman bana müsaade. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.